Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 7. 6 yıldızlı rütbe 4 şampiyonumuzu göstereceğiz. Zaten görüyorsunuz. Omega Sentinel 7. şampiyonumuz oldu rütbe 4'te. Şöyle gelelim. İttifak savaş sezonu bittikten sonra 3 kere öne çıkan kristal açmıştık arkadaşlar. Öne çıkan kristalini denemiştik yeni gelen. İçinde Omega Sentinel vardı. İkinci açışımda onu yakaladım. Hemen 200 kopya yaptım. Prestij açısından da çok önemli. Bu arada top 5 prestiji de tamamen değişti artık arkadaşlar. Sıra Gümüş Sörfçü, Quicksilver, Doktor Doom, Valkyrie ve Omega Sentinel'den oluşuyor. Artık yani Thor Ragnarok ile Herkül atıldı prestij listesinden, yani top 5'ten. Prestij listesi demeyelim de. Valkyrie ile Quicksilver'ı bir anda yani top 5'e soktuk Kabam. Ama yani böyle bir hareket lazımdı çünkü top 5 yani ittifak macerasında 3 kişi birinci oluyordu. Artık bu böyle olmaz yani. 3 kişinin birinci olması birazcık kulağa garip geliyor. Fazla ödül veriliyor bu yüzden. Belki güzel bir şey, yani aslında güzel bir şey tabii ki. 3 kişinin birinci olması ne güzel. Ama Kabam'ın hoşuna gitmez bu. Yani çünkü o Kabam biliyorsunuz. Evet, konumuza dönecek olursak Omega Sentinel'i 200 kopya yaptık. Hasarı biraz eksik kalsa da işlev açısından mükemmel bir şampiyon kesinlikle arkadaşlar. Hasarı bir tık daha iyi olsa zaten herkes deli gibi yükseltir bunu. Gerçi hala deli gibi yükseltiyor herkes. Ama herkes hasarının biraz daha iyi olmasını isterdi tabii ki. Şimdi kafanızda bir soru var tabii arkadaşlar. Sen bu şampiyonu yeni yakaladın. Onu yükseltecek parayı nereden buldun kardeşim? Çünkü altınım yoktu benim, hatırlarsınız. Onu yükseltecek altını nereden buldun diye kafanızda soruyorsunuz eminim. Şöyle gidelim, onu göstereyim sizlere. Çünkü gerçekten altınım yoktu onu yükselteceğim zamanlar. Altın havalesi yapıldı da bana arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum. Şöyle özel maceralarda arkadaşlar Büyük Üstad'ın eldiveni geldi tekrar. Ondan hiç bahsetmedim. Hiç fırsatım olmadı. Bu hafta çok yoğun olduğum için hiç bakamadım. Direkt kendim tamamladım Büyük Üstad'ın eldivenini. Normal bir kadro kullanıp. Şöyle girmeye gerek yok. Burada sandıklar var. Sadece sandıkları göstereyim. 250 bin altın veriyor. Sandıkların hepsini aldıktan sonra da arkadaşlar 4 milyon 200 bin altın civarı altın veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Oradan gelen altın sayesinde Omega Sentinel'imi rütbe 4 yapabildim. Onu rütbe 4 yapar yapmaz da zaten gene altının bitti. Altının bitmese benim yükselteceğim çok şampiyon var arkadaşlar. Grandmaster yani Büyük Üstad'ın eldiveninden sonra iki öne çıkan daha açtım. Zaten iki yeni şampiyon daha yakaladım oradan. Ondan sonra Akrebi yakaladım. O kadar mutlu oldum ki Akrebi yakaladım. Direkt rütbe 3'ü yükseltirim Akrebi ama yapamıyorum. Çünkü şey yok. Altın yok. Yoksa deli gibi kaynak var. Ondan sonra bir de Wong'u yakaladım arkadaşlar. Wong'u yükseltir miydim bilmiyorum. Ama mistik şampiyonları <laughs> çıkar çıkmaz yakalıyorum. Baksanıza elimde 6 yıldızı olmayan istediğim bir tek Clairvoyant var. Bir de belki Doktor Voodoo. Gerisi lazım değil. Scarlet Witch'in 5 yıldızı var maksimum zaten. İstediğim tüm mistikler elimde zaten. Neyse artık konumuza tekrar dönelim. Omega Sentinel'i bir Efsaneler Diyarı'nda, labirentinde bir de işlev testi yapalım. Daha önce yapmıştım gerçi Omega Sentinel videosu. Bir kere de rütbe 4'ünü yapalım şimdi.
Evet, en son ilave maceranın görevini yapmıştım. 5 tane süper yetenek taşı veren. Evet, almaya değer bir sentinel var mı diye, ay sentinel diyorum, almaya değer bir sinerji var mı diye bir kontrol edeyim. Profesör X ve Beyaz Magneto ile sinerji olması çok güzel. Kendini onarma takviyesi tesir kazanıyor gerçi. İşlev yani. Saldırı değil. Ondan sonra Nemrut'la güzel sinerjisi olur. Rakibin özel saldırının herhangi bir darbesinin Omega Sentinel'e temas kurmadığı her defasında bu şampiyon 6 saniye süresince %15 enerji hasarı veren bir adet pasif şok setine rakibine maruz bırakılır diyor Nemrut'la sinerjisi. Bir de Omega, kırmızı Omega var. 2 Omega. Bir özel saldırı sırasında tüketilen her bir zırhlama setine karşılık bu özel saldırı süresi boyunca zırh puanı %10 azaltan zırh kırma zayıflatıcı uygularsın. Bakın bu sinerji güzel. Kırmızı Omega kullanıyorsanız kesinlikle kullanın derim. Nemrut'un 3 sinerjisi oluyor Omega Sentinel'le zaten. Takımdaki her ilave ya da Sentinel'e karşılık saldırı puanı alıyor robotlar. Ondan sonra eğer bir robot yenilgiye uğratıldıysa 20 saniye boyunca kayıp sandığı %25'ini yenilecek biçimde sonraki dövüşe girdiği zaman tüketilen bir adet kendi onarma. Bu pek güzel değil. Bir de bu var. Rakip üzerinde yüklü her şoka karşılık %5 çarpışma güç oranı falan filan. Şimdi tek deneyelim tabii ki. Önce kış askerinde gösterelim. Ondan sonra labirentte. Ondan sonra da işlev testi. Şimdi dövüş öncesi yeteneklerini genelde seçmeye gerek yok. Eğer ağır saldırı atamayacağınız bir durum söz konusuysa mesela ve ıska geçmeniz gerekiyorsa plazma dalgasını açabilirsiniz. Veya iyileşme engeli atmanız gerekiyorsa hemen elektrostatik kutuba açabilirsiniz. Onun dışında onu seçmenize gerek yok dövüş öncesi ekranında. Pek bir şey fark etmiyor. Şöyle başlayalım şimdi. Benim ilk yaptığım önce bunları atmak. Korkaklık falan. Beşli combo yapmıyorum başta. Sonra diğer moda geçip onları atmaya başlıyorum. İlla üçünü de atmanıza gerek yok. Ben duraklatmak için yapıyorum aslında şeyi. Ne derler? Hafif saldırıyla da bitirebilirsiniz duraklatmak için. Sonra mesela hafif saldırıyla bitiriyorum. Duraklatma için. Bir yakma atalım. Sonra şöyle hafif saldırıyla duraklatıp L2'mi atıyorum. Çok da güzel sesleri var şampiyonun. Şöyle duraklatmaya devam edelim. Zaten bu 3 hasar vermeyen zayıflatıcıyı attıktan sonra artık yakma atıyoruz sürekli. Mutantla dövüşüyorsak da plazma atıyoruz. Yakmaları da arttırmaya devam ediyorum. Hafif saldırıyla bitirelim bu kez. Ve bir L2 daha atalım. Ve yakmalar da ne güzel hasar veriyor değil mi? Hemen hafif saldırı bitiricisi. Ay, otomatik engelleme yaptık ya. Sonra bir L1 atıyorum. Zayıflatıcıları yenileyeceğim. O lazım. Onu yapmak. Şimdi L3'üme gideceğim.
Tüm özelliğini göstermek için L3'üme gidiyorum. L3'üme gidene kadar ölmez inşallah ya. Ölecek gibi ama. Hızlıca iniyor. Neyse bitirelim o zaman. Ve 93 darbe gördüğünüz gibi. Tabi yakmaları biriktirip biriktirip öyle hasar veriyoruz. O yüzden böyle 93 vuruş da aldı. Bir kontrol etmek istiyorum. Bu yakmaların bir limiti var mı? Var sanırım. Evet, 20 adet. 20 adet yakmaya kadar çıkıyor. 20'ye çıkmak da pek kolay değil zaten. Evet. Kış askerini de denedik. Şimdi şeyde deneyelim. Efsaneler Labirentinde. Ondan sonra da işlev testi yapalım biraz. R4 için. Şöyle beyaz Magneto Reis. Onunla sinerjisi var biliyorsunuz. Ne veriyordu? Ha, kendini onarmalar. Tamam. Omega Sentinel kötü karakter ama metal olduğu için faydalanabilir. Beyaz Magneto'nun şeyinden, neyinden diye. Dövüş öncesinden. Şimdi Star-Lord'a gidiyoruz. Kızıl Hulk'la denemeyeyim hiç. Star-Lord'da deneyeyim, daha güzel olur. Bir de çok uzun sürerse ortasında çıkarım. Knockout etmeye çalışmayacağım. Olabildiğince yakmaları yükseltmeye çalışıp L3 atmaya çalışacağım. Full potansiyel için. Evet, başlayalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi etkileniyor. Yine klasik taktiğimizi yapıyoruz. Mesela burada 3 tane şey atmam daha mantıklı olur benim. Neydi onun adı? Bir saniye. 3 tane korkaklık zayıflatıcısı atmam daha mantıklı olurdu. Çünkü özel saldırısını arada bloklarsam veya dayak yersek bizi korur diye. Evet, aynı taktiğimize devam ediyoruz. Hafifle bitirelim. Allah'ım ya Rabbim, kaçış yaptı ya. Neyse, bloğundan geçiyor neyse ki. Duraklattı hepsini. Şunları yenileyelim tekrar. Gitmemeleri lazım. Biterlerse onları tekrar atmak gerek çünkü. Hay Allah'ım ya, ne çok şey yaptı. Ha şöyle.
Devam ediyoruz. 11'e çıkardık. Aa, otoblok yaptık ya. Evet, 20'ye gelmemize az kaldı. Hemen bir L2 alsak çok iyi olur. Alamıyoruz. Aldık, güzel. 15 gidiyor ya. Devam edelim. Evet, L1, L3 yapacağız şimdi. Çünkü hasar vermeyen zayıflatıcılarımız gitmek üzere. Vurup çekiliyor ya. Şöyle. Hoppa. Ay gene kaçış yaptı. Gitme gitme gitme. Heh. 20'de kalmaya çalışıyorum da. Aa, otomatik engelleme yaptı gene. Zırhlanmaları kaybettik. Evet, 20'ye çıktık gördüğünüz gibi. Artık daha fazla yakma atmama gerek yok. Sürekli yenileyeceğim. Ah be, gene azaldı. Ay, havaya vuruyor ya. Sürekli havaya vuruyor. Şöyle devam edelim duraklatmaya. Biraz daha gidecek şimdi. Hadi L2 atalım. Hı. Canını da yarılıyoruz neredeyse ha. İyi alıyor canını. Bir L2 daha. Evet, şimdi komple duraklatalım. Aman be, gene otomatik engelleme yaptık. Hı. Çok iyi oldu. Şimdi L3'e gidebiliriz. Aynen, geldik L3'e. Bir L1 alalım ve atalım L3'ümüzü. Bakın nasıl hasar verecek şimdi. Hep birlikte göreceğiz. Bir de kanama zehir açık oynamaya çok müsait Omega Sentinel. Ben kapalı oynuyorum ama. Çok güzel L3'ü var. Bakalım ne kadar vuracak. Ve 211.000 vurdu gördüğünüz gibi. Ne demek 211.000 ya? Ama tabii o 20 yakma sonucu öyle vurdu. 20 yakma atmak her zaman mümkün olmayabilir.
L3'ü atacağımıza bu yakmalarla hasar vermek çok daha iyi olur bence ya. Ay değdi ya. Öf. Ağır saldırısının son vuruşu değdi. Otomatik blok yaptı onda. Bu otomatik blok koruması da çok güzel bu arada. Aynı taktiğe devam. Allah'ım kaçış yaptı ya. Neyse atar gene. Bloktan geçiyor. Yakmaları biriktirmeye devam ediyoruz. Şu göz kaçış yapmasını da engellese keşke. Ama sadece ıska geçmemeyi sağlıyor. Evet, hiddetlenme moduna geldik. <laughs> Tam ucunda kaldı ha. Şu yakma zayıflatıcısı. Ve L2'mizi atıp bakalım bitecek mi? Evet, yakmalardan iner artık zaten. Yine de duraklatalım şunları. Ve indi, havadayken indi hem de. Evet, biraz sürdü. 6 dakika 52 saniye, 309 vuruş. %72'sini yakmayla vermişiz hasarların gördüğünüz gibi. Tabii bu patlama hasarı da dahildir büyük ihtimalle buna. Kış askerini de bu şekilde alıyor. Birkaç tane de işlev testi yapıp bitirelim. Şöyle şampiyonlara gelelim. İki tane test göstereceğim zaten. Bir Ebony'de, bir de Sasquatch'ta. Şu alıştırmayı yapalım. Alalım Omega Sentinel'i. Başlayalım.
Mesela burada dövüş öncesi yeteneği seçemiyorum. Ondan iki ağır saldırı atmam lazım. Ay kritik vurdu ya. Yine kritik vurdu. Biraz bekleyelim şimdi. Biraz odaklansın bize falan. Aynen. Ayrıca üstündeki takviyeleri de iptal edemez arkadaşlar. Takviye bırakma bağışıklığı. Etkisiz bırakma bağışıklığı pardon. Evet, üstümde bocalama varken ıska da geçmem bu sayede. Bakın ıska geçmedi diyor. O zayıflatıcıyı üstümde tuttuğum sürece çok rahat alırım. Ebony Maw takviye de bozamaz. Çok güzel Ebony Maw counter'ı o yüzden. Omega Sentinel. Bir tanesi bu. Böyle kullanabilirsiniz onun ıska geçmeme mekanizmasını. Aynı şekilde atıyorum Mysterio'ya falan, onlara da güzel olur. Sonra Sasquatch'a gelelim. Sasquatch da zaten deli gibi iyileşme yapıyor biliyorsunuz. İyileşme engeli sonsuza kadar tutabilir Omega Sentinel. Rakibin üstünde zayıflatıcı bağışıklığı değilse. Sınırsız iyileşme engeli tutmak güzel bir özellik. Gerçekten. Tabii iki taneye gerek yok. İyileşme engeli bir tane yeter. Zaten iyileşme bak gördüğünüz gibi açıyor ama iyileşmiyor tabii ki de. İyileşme engelinin işlevi. Sasquatch'a da çok rahat gidiyor. O yüzden. Hüner açanlara da ayrı güzel gider. Süper yeteneği aktifse. Hüner başına ekstra yakma atıyor L2'de. O da çok güzel bir özellik. Ama onu gösterebileceğim bir kişi yok şu anda. Evet. Bu da 7. 6 yıldız rütbe 4 şampiyonumuz oldu arkadaşlar. Son olarak prestijimizi de gösterelim. Prestijimiz 15.831 oldu. 15.808'di. 23 daha yükseldi. Ve çok güzel oldu gerçekten. Prestijlerde artık yükselteceğim pek bir şey kalmadı. Omega Sentinel yani Valkyrie ve Quicksilver var. Onlar Quicksilver zaten yükseltilir ikinci sırada yani adam artık. Direkt yükseltilir gelirse. Onun dışında savunma ve saldırı yükseltmeye devam edeceğim. Evet, bu videomun sonuna geldik. Omega Sentinel ile ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.